Bismillahirrahmanirrahim. Ve immâ nâkisul i'rabi, ya da irabı noksan olandır. Evet. Sırf harflerle mureb olan kelimelerin, evet, tam iraplısından sonra irabı nakıs olan. Ve hu alâ darbeyni, bu da iki darp, iki kesim, iki kısım üzeredir. Darabe kelimesi arkadaşlar ilk anlamda vurdu. Çokça anlam var. Genelde bir ekle, ilaveyle, mef'ulle anlaşılır değişik anlamlarda olduğu. Mesela darabe mesela öğüt verdi. Temsille nasihat yaptı. Darabe sikketen, para bastı. Çokça anlamı var. Darabel arda, darabe fil ardı, yolculuk yaptı gibi çok çok anlam var. Evet, burada demek ki darbün kısmın anlamında. Bu kelimelere alışasınız diye nevun diyoruz, kısmın diyoruz, darbün diyoruz. Evet, çünkü karşınıza geldiğinde kolaylık olsun sizlere inşallah. Darbın kısım bir. Raf'uhu bil vavi, ref hali. Ref hali deyince faillik ve öznelik hali. Vavla ve nasbuhu ve cerruhu bil ya'i. Nasb ve cer hali ya ile. Ve zâlike o da cem'ul müzekkeri salimü. Evet. Bir kırık cemimiz vardı, bir de salim cemi. Salim, Türkçe'ye mesela sağlam girmiş, sağlam, salim, kusursuz, kurallı, yani normal bir kelimenin sonuna ek yapılarak düzenli yapılan cemiye salim cemi diyoruz. Katibün katibune, alemün alemune. Nasb ve cer hali katibine alemine oluyor. Evet. Ve ülü, cem'u zü. Zü kelimesi Türkçemize girmiş. Zü şan, şanlı, zişan, şanlı, şan sahibi. Evet. Osman Zinnureyn, Zünnureyn, iki nur sahibi. Evet.
Zu kelimesinin çoğulu, gayri kıyasi, kıyassız çoğulu, ülü kelimesi sahipler. Kur'an'da geçer ülül elbab diye. Ve işrune 20 demek olan işrun ve ahavatüha ve bunun kardeşleri. Ne demek? 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Bunlar çoğul şeklinde oluyorlar bu sayılar. Bunların irapları bu halde olacak. Nahvü. Kâtebenet talibüne. Öğrenciler bizimle yazıştılar. Kâtebena. Burada na mef'ul. Öğrenciler bizimle yazıştılar. Ve kâtebnet talibine. Biz de öğrencilerle yazıştık. Mektuplaştık, yazıştık. Görüyor musunuz? Bir cezim değiştirdi. Kâtebena, onlar bizimle yazıştı. Kâtebna et talibin, biz öğrencilerle yazıştık oldu şimdi. Burada misalimiz talibun kelimesi, fail oldular, özne olarak geldiler. Talibün vavla. Ama et talibin mef'ul olarak yaya dönüştü. Salim çoğul. Evet. Ve merarna bit talibine, öğrencileri ziyaret ettik. Ve merarna bit talibine. Türkçe'ye girmiş. Gelirken falana uğradım. Çocukluğumdan beri takılırım, yıkmak için değil de ziyaret için uğradım. Evet. Ve merarna bit talibine, öğrencileri ziyaret ettik. Öğrencilere uğradık. Ve darbün âharu, diğer bir kısım, raf'uhu bil elifi ve nasbühü ve cerruhu, nasb ve cer hali bil yayı, yayla. Ve zâlike, o da et tesniyetü, tesniye. İki varlığı anlatan her bir kelime. Mesela kalemun kalemani, kitabün kitabani, racülün raculani, iki adam. Şecerun şecerani, iki ağaç. Evet, iki varlığı anlatan her bir kelime. Evet, daha vesnani, iki rakamını ifade eden kelime. İsnan, vesnani, vesnetani, müennes olarak gelen vesnetani, gene iki, ve sintani. Karşımıza sintan da çıkar, iki demektir. Bunların hepsi iki. Ve kila, kila kelimesi tekit için gelir. Mudafen ila zamirin, bir zamire bitişmiş olarak, muzaf olarak gelir.
Muzaf, ilgilenmiş olarak. Ve keza bu gibidir. Keza. Za bu, hâzâ. Hâzâ arkadaşlar ona da bu diyoruz. İşte bu demektir. Hâzâ. Ha işte, za bu. Sırf za bu demektir. Keza bu gibi, bunun gibi. Kilta. Kilta kelimesi de. Nahvu Rabbaniyel isnani. O iki varlık beni yetiştirdiler. Rabbaniyel isnani. Rabbani. Rabbe Rabba. Rabbaniyel isnani. Kilahuma her ikisi. Parantez içerisinde ebi ve ümmi, babam ve anam. Burada sıralamayı Kur'an ve sünnete göre yaptık. Ebeveyn, valideyn. Evet. Ve ataatül isneyni. O iki varlığa itaat ettim elhamdülillah. Kileyhima her ikisine. Ve niltüs saadete. Gerçek mutluluğa erdim inşaallahu. Parantez cümlemiz. Parantez arası cümlemiz. İnşaallahu eğer Allah diledi ise. Geçen dedik ki dualar Cenab-ı Hakk'ın lütuf ve ikramıyla Yüce Din İslam'da geçmiş zaman kalıbıyla yapılıyor. Burada işin gerçekleşmesine vesile olması için eğer Allah dilediyse, biz buna dilerse diyoruz Türkçe'de. Eğer Allah dilediyse, inşallah diledi. Bir rıdal isneyni, o iki varlığın rızasıyla, beğenisiyle, benden hoşnut olmalarıyla saadete erdim. Kileyhima her ikisinin rızasıyla. Rabbimin tavsiye buyurduğu duasını yapıyoruz. Ayet-i Celle'de bu geçiyor. Rabbirhamhüme kema rabbeyani sagira. Rabbi ya Rabbi demekti. Ey Rabbim, sahibim, yöneticim. İrhamhüma o iki varlığa rahmeyle, kerem eyle. Her türlü ihtiyaçlarını gör. Kema o şey gibi ki Rabbeyani sagira. Sagiran küçükken beni yetiştirdiler, yaşattılar izninle, ikramınla. Buradaki kafa talil manası vermek caizdir. Kema Rabbeyani sagira, ben küçükken beni yetiştirdikleri için. Bir cer harfi diğerinin yerine kullanılır. Bu da onlardan birisi. Evet. Burada gördük. Neyi gördük arkadaşlar? Katibin tekil.
Katibani ikil, tesniye. Katibune çoğul. Burada birincisi katibun kelimesi, demek ki öznelik halinde vavla, katibun. Nesnelik, mef'ullük ve tamlananlık, muzafın ileyhlik halinde de katibin, yanunla, ya ile. İkincisi tesniye. Katiban kelimesinden misal vereyim. Mesela cael katibani, iki katip geldi. Enzeltul katibeyni, iki katibi konaklattım. Burada indirdim değil, neymiş arkadaşlar? Misafir ettim. Sellemtu alel katibeyni, iki katibe selam verdim. Demek ki nasb ve cer halinde o da ya ile, ref halinde elif ile. Ne kadar kolay Arapça. Vel kısmı thalitü, üçüncü kısım neydi bu? Hazifle beraber harekeyle mureb olan kısım. Evet. La yekûne illa tammel irabi. Bu la yekûne olmaz, illa ancak olur tammel irabi, irabı tam olan. Niye tamme okumadık, tamme okuduk? Hamza bulabilecek misin? Tamme.
Mef'ul olduğu için hocam.
Atlayacaksın. Evet.
Kânenin.
Kânenin haberi. Burada ikinci bir gizli kâne var. Kânenin haberi. Kâne ne yapıyordu? Edat hükmündeydi. Nakıs fiil olduğu için. İnnenin zıttını yapıyor. İnne ve kardeşleri önüne gelen ismi nasb ediyor, haberi ref ediyor. Bu da ismi ref ediyor, haberi nasb ediyor. Kânenin haberi. La yekûnü illa yekûnü tammel irabi. Gördün mü? Evet. Altına küçücük yaz, bir daha unutma. La yekûnü olmaz illa tammel irabi. Yani tam iraptan başka olmaz. Ve huve bu ma yekûnü irabuhu bil harekati ma'al hazfi. Ders başında, yani söz başında anlattım. Bu neymiş? İrabı sırf hazifle birlikte harflerle olan. Evet. Ve huve nev'ani, bu da iki kısımdır. Nev'un bir, tür bir, kısım bir. Ref'uhu bil dammeti ve nasbuhu bil fethati. Ref'ali ötre ile, nasb hali üstünle ve hazfuhu Cezmuhu, yani sizin bileceğiniz hasf neymiş? Alametin kaldırılması, yani kelimenin cezmedilmesi, bir hazfil hareketi, harekenin hazfiyle, bir izaletiha, giderilmesi, yok edilmesiyle harekenin. Sizden önceki ağabeyleriniz öyle dedi. Hocamızın Arapçası Türkçe gibi derlerdi. Bakın. Evet. Ve huvel fi'lul mudari'u lezî, bu muzari fiil ki lem yettasil bi âhirihi damirun. Sonra zamir bitişmemiştir. Hangi zamir? Damir tesniyeti, tesniye zamiri. Ani gibi mesela yansurani. Vel cem'i, cemi zamiri. Vel muhatabeti, muhataba zamiri. Yansurune, tensurune ve tensurine. Ve hâzel âhiru, bu ahir yani bu son harfun sahihun. Sahih harf. Mesela yansuru'yu anlatıyor. Misalimiz başka gelecek de. Yansuru. Evet. Nahvü, şeddelilere de alıştırmamız için, çünkü biliyorsunuz Türkçe'de geçen kelimelerden nuhibbü, ahabbe, yuhibbü, nuhibbü, aslı nuhbibü. Aynı cins harfler bir araya geldiği için idgam yapılıyor. Nuhibbü, severiz, isteriz. En nekûne. Nuhibbü'nün altına ref hali diyorsunuz. En nekûne'nin altına nasb hali diyorsunuz. Evet. Nailine erenler olmayı, şefaater Resulü, ol sevgili Resulün şefaatine Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ve lem nuhram ve mahrum olmamamızı isteriz. Evet. Lem nuhramın altına da çiziyorsunuz. Ne haliymiş? Hazif ve cezm hali. Hazf hali, hazf deyin, parantez içerisinde cezm deyin hali. Ve nev'un, diğer bir kısım, raf'uhu bit-dammeti ve nasbuhu bil fethati ve cezmuhu, cezm hali bi hazfil ahiri. Sonun hazfiyle, kaldırılmasıyla. Ve zâlike, o da El fi'lul mudari'u'llezî yine muzari fiil ki lem yettesil bi ahirihi sonuna bitişmemiştir. Şeyün hiçbir şey. Neden? Minel mudmaratil mezkureti. Yukarıda anlatılan zamirlerden. Zamir, mudmar eş anlamlı arkadaşlar. Mudmarat. Evet. Damair. Zamirin çoğulu zamair. Mudmarın çoğulu mudmarat. Ve hâzel âhiru bu son ise harfu illetin, illet harfidir. Nahvu. Ercu minke. Ercu minke senden isterim. En tercüve minni. Benden istemeni malem tercü ba'dü. Ba'dü bu şekil izafetten, bu şekil izafetten kopuk olarak gelirse henüz şu ana kadar. Ba'dü'nün anlamı henüz şu ana kadar. Senden, benden bugüne kadar istemediğin bir şeyi isterim. Bugün mesela marifetullah'la ilgili bir soru sordu. Erol istedi bugün. Siz de artık ne isterseniz. Evet. Vel kısmü rabi'u dördüncü kısım. Huvellezî o ki yekün i'rabühü yani irabı olan bil hurufi harflerle ma'al hazfi. Yine aynı konu yani. İrabı hazifle beraber harflerle olan ve huve bu da la yekûnü illa nâkısal irabi. Önceki hep tam iraptı. Bu da sırf nakıs irab. Ve zâlikel fi'lul mudari'u'llezî bu muzari fiili ki ittasale bi âhirihi sonuna bitişmiştir. Zamirun. Zamir. Neydi o zamirler? Elifü tesniyeti ve vavul cem'i ve ya'ul muhatabeti bi nunil irabi. İrab nuni ile beraber. Gayra nuni cem'il müennesi. Cem'i müennes nuni hariç. Liennehu çünkü cem'i müennes liennehu liennel cem'a anlamında cem'i müennes mebniyyün mebnidir. Mebni kelimelerden. La yeteesseru etkilenmez minel avamili amillerden.
Ferraf'uhu, bunun rafhali, rafu zâlikel mudari'i, bu muzarinin, bu tür muzarinin rafhali, binunil i'rabi, i'rab nuniyle. Ve nasbühü ve cezmuhu bihazfin nunil i'rabiyeti, i'raplık nununun kaldırılmasıyla. Misallerde göreceğiz. Nahvu el müslimü vel müslimetü. Müslüman erkek ve Müslüman hanım. Ya'melânis salihati. Refhali ya'melâni. Nun ile bakın. Ya'melânis salihati. Direkt buna ilahi buyruklar diyebilirsiniz. Salihat. Yani kusursuz işler. Kusursuz iş. Allah bilir, biz bilmeyiz. Onun için bizim hakkımızda biliriz ki buyurduğu her şey, emirleri, fermanları hep hayırdan, yarardan ibarettir. Tabi daha evvel yazdırdım. Salih kelimesi imana uygun, yararlı. Bir başka ifade tarzı bu. İmana uygun ve gerçek manada yararlı olan her iş salih. Ya'melâne salihati, ya'melânis salihati, salihleri yani yararlı şeyleri, ilahi buyrukları işlerler. Li yuveffeka, başarılı olmak için, başarılı olmaları için. Li yuveffeka ne idi bakın arkadaşlar, yuveffekani onun kalktı. Burada gizlice en var. Bu muzari başında lam gelirse muhakkak orada gizli en var da onun için gelir. Li en yuveffeka demektir. Fid dini ve dünya. Din işlerinde ve dünya işlerinde başarılı olmaları için. Ve lem yagfila, habersiz kalmamaları için. Ve lem yagfila anis sıratil müstakimi. Gerçek düzgün yoldan gafil, habersiz kalmamaları için. Evet. Ve nahvü el ulemâ'u, alimler. Alim kelimesinin çoğulu avalim gelir arkadaşlar. Ullam gelir, ullam, ullem gelir, alimun gelir. Alim kelimesinin. Yani biz ulemanın tekilini alim zannederiz. Hayır, alim. Alim ulema. Görüyor musunuz? Evet. Ulema, alimler yuallimûnel halga. Yaratılmışa öğretirler. Dersler verirler. لِأَنْ لَا يَغْفِلُوا. Gafil ve habersiz kalmamaları için. وَلَمْ يَهْلِكُوا. Helak olmamaları için.
Ehleke yuhlikü helak etti, öldürdü, bitirdi, tüketti. Heleke yehlikü kendisi helak oldu. Velem yehlikü. Evet, yuallimûnel halga yaratılmışa dersler verirler, ilimler aktarırlar. Li'en la yagfilû gafil kalmamaları için velem yehlikü. Evet, özetliyoruz. Fel i'rabü hulasa i'rab in zahara fil lafzı. Lafızda gözükürse, açığa çıkarsa. Baktık, kelimede i'rab var. Tabi hareke yok ama biz okuyunca açığa çıkıyor ise yüsemma lafziyen, lafzı i'rab diye isimlendirilir. Nahvu yekumu talibün. Öğrenci kalkar, kıyam eder. Kame yekumu kavmet. Kâmet. Başka kame yekumu kıyam. Kıyam deyince ayaklanma. Yani ayağını yere vurup bir şeyi icra için dikilme anlamındadır. Nahu yekumu talibün, talip kıyam eder ve yukimu emret dini. Dinin icraatını da ortaya koyar, ayağa kaldırır. Burada bir tatlı nasihat var, uyarı var. Ben bunu yazdığımda aşağı yukarı öğrencilik yıllarıydı. Arkadaşlara mitingdi, şuydu, buydu bunlara katılmayın. Bu halka merhametle akıl kazandırın, ilim verin, vasıflı insanlar yapın, birliği, beraberliği öğretin. Sizin ayaklanmanız icraat için olacak. Halkı güçlendirmek, kuvvetlendirmek, kardeşlik bağlarını güçlü hale getirmek için vesaire. Bir grup arkadaş duvarlara yazı yazıyorlar. Parti propagandası. Sene 77'lerde. Geliyorlar işte sağa solu boyayıp gidiyorlar. Orada biri diyor ki yorulduk yahu, Gültepe'nin imamı bizden mi? İlahiyatçı mı yani? He diyor. Bizim Elvan diye bir arkadaşım vardı, Deli Elvan. He diyor bizden. Kim? Ali İhsan Türcan. Yahu tamam gidek bize yardımcı olsun. Vallahi bu tenekelerini diyor kafanıza geçirir. O nasıl mücahit? O da öyle mücahit. Çünkü diyor tahribata o razı ya. Ya işte boya, tahribat mı? Tahribat tabii. Hatta güzel bir tarihi eser de yazmışlar. Yazık. Arkadaşlar, ilim ehli su gibi Allah'ın izniyle yeşertmeli, Hayırlı gelirlere, kazançlara kaynak olmalı. Allah cümlemizi yer gök ehline hayırlı kılsın. Evet. Ve kema fi ekseril emsiletil mezkureti. Lafzı irab ne gibiymiş? Kema o şey gibi ki o şey nerede? Fi ekseril emsiletil mezkureti, anlatılan misallerin çoğunda. İmam Birgivi Hazretleri ekseri katmamış. Yani anlatılan misallerde olduğu gibi demiş ki, baktım misallerin bir kısmında lafz-ı irab yok. Yani bu teshili bunun için yazdım. Hem girişi kolaylaştırmak, misalleri tatlandırmak, bir de daha da düzgün hale getirmek için. Evet. Ve illem yazhar fil lafzı. Eğer lafızda gözükmez. Velakin yukaddar. Fakat takdir edilirse. Bu lakin neydi? Atfedatıydı. Evet. Lem yazhar velakin yukaddar. Takdir neydi arkadaşlar? Burada varlığı bilinir. Varlığı mevcut bırakılır. Ölçü biçki dahilinde kolaylık için okunmaz. O anlatılıyor. Yüsemma takdiriyen. Bu takdiri diye isimlendirilir. Nahvu kadal gâdi. El gâdi kelimesinde aslı el gâdı yü. Burada ötre var. Ama kolaylık için kaldırmışız. El gâdi. Buna takdiri irab diyoruz. Ve illem yazhar fil lafzı. Kelimede gözükmez. Okuyunca duyulmaz, anlaşılmaz, açığa çıkmaz. Ve lem yukaddar, takdir de yapılmaz. Yüsemma mahalliyen, buna da mahalli irab denir. Yani bu kelime şu hükümle mahkumdur, şu mahaldedir, şu yerdedir dersiniz. Nahvu Estaizu billah tebârekellezî biyedihil mülku. Ellezî kelimesi, siz burada efendim ötre vardı da kolaylık için kaldırdık diyemezsiniz. Böyle bir takdiriniz yoktur. Bunun aslı budur. Dolayısıyla kelime mebnidir. Ellezî'nin altına yazıyorsunuz. Mahallen merfudur. Parantez içerisinde faildir diyorsunuz. Tebârekellezî, o pek yüce oldu. Cenab-ı Hak kendisini anlatıyor. Bütün hayrın bereketin sahibidir. Pek yücedir. O zat ki biyedihil mülkü. Biyedihi yine mahalli irab. B geldiğinden dolayı veya muzafın ileyh olduğundan dolayı değil. Evet.
Bu zamirlerde değişiklik olmaz. Kolaylık için bu öncesine uyar. Mesela makabli meftu ve mazmumsa ötre olur. Meksursa esre olur. Biyedihi. El mülkü. Gene ve lehul hamdü bakın. Lehu'nun altını çizin. Mahallen mecrurdur deyin. Fil ula vel ahireti. Ula takdiri irab. Ve lehul hükmü. Hüküm, karar Allah'ındır, onundur. Ve nusebbihu bihamdihi ve huve gene altını çizin ve huve mübteda mahallen merfu. El azizul gafuru. O aziz ve gafurdur. Allah zihin açıklıkları, hayırlı başarılar versin. Peki, El Fatiha.